Selam arkadaşlar. <laughs> Bu formatı biliyorsunuz ki tek elle yapıyorum. Ee, mini bir format. Hızlı okuma yapacağım arkadaşlar. Sorumuz şu. Aklıma geldi. Nedense sormak istedim. Ya ama yani yabancılar falan anlamayabilir. Sorumuz şu arkadaşlar. Köşeyi dönecek miyim? Şimdi köşeyi dönmek nedir? Bizim e, kültürümüzde, bizim kullandığımız şekilde ha köşeyi döndün ha. Yani böyle şansı yakaladın, şans seninle. İşte tıkandığınız, kafanıza takılan ya da hayat döngünüzde yakın zamanda ne gibi gelişmeler olacak? Hani böyle olumlu gelişmelerden bahsediyorum. Biraz şans gibi, iyi haberler e, diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Köşeyi dönmek, yani artık e, rahata ermek gibi e, bir mantıkta bu e, açılımı izleyebilirsiniz. Hızlı okuma yaptığımı tekrardan vurgulamak isterim. Bu kadar mıydı demeyin. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. Niyete dahil olabilmek için, e, seçtiğiniz desteğiyle uyumlanabilmek için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kanala abone olup beğeniyorsunuz. Kanalımızı destekliyorsunuz. Bu şekilde e, aynı zamanda beğenip beğenmediğinizi de anlıyorum. O da bir ayrı e, detay. E, yorum da yapabilirsiniz. Yorumlarınızı seviyorum. Hoşuma gidiyor genelde. E, gayet güzel. Böyle aktif bir kanal olmamız benim e, istediğim bir şeydi zaten. Siz de o konuda e, yani elinizden geleni yapabilirsiniz. Bunun dışında e, diğer tüm bilgiler açıklamalar kısmında arkadaşlar. Son olarak da teşekkürler butonundan gönlünüzden koparsa maddi desteklere bulunabilirsiniz. Şimdi makara seçtim. Şimdi ben e, bu dikiş işleriyle uğraştığım için arkadaşlar üç tane makaramız var. Bir tane birincisi bu beyaz makara. İkinci kızım. İkincisi bu antrasit makara, siyah antrasit. Üçüncüsü de bu turuncu e, kremit, kiremit aslında daha kiremit. Burada çok sarı görünüyor. Bu makara. Şimdi ilkiyle başlıyorum. Ben konuşurken de seçtiğinizi düşünüyorum. Bu bir deste seçtir. Deste seç oynatma listesinden izleyebilirsiniz sonrasında. Zamansız bir zaman için niyet edilmiştir ama yakın zamandaki gelişmelere bakacağız. Yani köşeyi dönüyor muyum? Sorumuz bu arkadaşlar. Bakalım köşeyi dönüyor musunuz? Köşeyi dönem <laughs> Köşeyi dönüyor muyuz? Maşallah arkadaşlar, zaten bu benim bu açılımın konusu daha çok iş ve sosyal hayattaki fırsatlar gibiydi. Aşk da olabilir. Bu değnekler böyle hayatın içinden bir e, vurguyu yapıyor bize.
Arkadaşlar açık ve net söyleyeceğim, bir süre köşe, köşeyi dönemeyeceksiniz. Şimdi kısaca anlatmak gerekirse durumu, durumu görüyorsunuz. Felaket yani. Yani kusura bakmayın. Yani gerçekten arkadaşlar bu nedir ya? Kavga, dave, değnek beşlisi, arkadan mal kaçırmalar, ikilemde kalmalar, kendini e, harekete geçmeyi sıkıntıya sokmalar. Bakın burada savunmadasınız. Sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yiyorum diyorsunuz. İkilemde ikilemler, ondan sonra birbirini yemeler, rakipler. Hayatınızda artık her neyse bu konu, hani aşk konusu olabilir, iş konusu olabilir, aile olabilir. Arkadaşlar yani yani artık ne desem bilemiyorum. Bakın önünüze bakmak istiyorsunuz, bakıyorsunuz da ama arkadaşlar burada bir ego savaşları var. Aynı zamanda mental savaşlar var. Mental savaş derken yani mentali çökertmeye yönelik bir takım savaşlardan bahsediyorum açıkçası. Şunu da şöyle yapayım, biraz daha görünsün. Ev yani arkadaşlar sanki siz de böyle kimi yani nasıl öne çıkabilirim diye düşünüyorsunuz. Burada kendinizi öne çıkartmanın peşindesiniz sanki, o konuda böyle geleceğinizi gelecek görmeye çalışıyorsunuz ama o sırada hani başkalarını pek düşünmüyorsunuz sanki. Onu da söyleyeyim. Aynı zamanda bu hayatınızdaki o sizin hayatınızı etkileyen diğer kişiler için de geçerli. Size karşı bir e, potan- size karşı bir potansiyel görüyor olabilirler ama kesinlikle sizi alt etmek niyetinde olabilirler. Bakın demedi demeyin. Yakın bir zamanda ben dikkatli olmanızı öneriyorum. Köşeyi dönemediniz arkadaşlar yakın zamanda. Ee, kavga daha ve bir takım çatışmalar devam edecekmiş gibi görünüyor. Ee, kendinizi koruyun. Gerçekten korumanız gereken bir süreç gibi görünüyor. Önünüze bakın, yine hedeflerinizden vazgeçmeyin. Burada bunu söyleyeceğim tavsiye olarak. Bir kere ikilemi bırakın. İki işi birden yürütüyorsanız da o iki işi birden yürütmeyi de bırakın. Aksi takdirde bakın bu oluyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Sonra aldatma konuları gündemde. Bu aldatmadır mı? Yani mezar hırsızı gibi bir şey bu kart yani. Hiç hoşuma gitmeyen bir karttır yani. Böyle alıyor buradan iki tane, bunu da götürecek. Bunu götürüyor, bunu da götürecek, bu ikisini. Gibi gibi. E, bu da korkak. Ay pardon. Kartlar gıcık oldu bana. Bu da korkak bir e, karttır. Onu da söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, sizin açımız bu kadardı. Daha iyi şeyler söylemek isterdim. Şans bu aralar biraz uzakta gibi sizin için. Yani kimse kusura bakmasın, Pollyanna hikayesi de çıkartamam. Ki hiçbir zaman biliyorsunuz ki çıkartmadım arkadaşlar. Bunu göze alarak dinlediğinizi düşünüyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, ikinci desteyle devam ediyoruz. Bu siyah makarayı seçenlerle devam ediyoruz. Arkadaşlar bakalım e, yakın zamanda köşeyi dönüyor musunuz? Köşeyi dönmeyin ne anlama geldiğini zaten söylemiştim. Lütfen video açıklamasını dinleyin. Onlar önemlidir çünkü. Yakın zamanda köşeyi dönüyor musunuz?
Hmm. Öncelikle geçmişle ilgili bir problemin çözülmesi gerekiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Ardından yeni bir başlangıç sizi bekliyor. Evet. Köşeyi dönebilirsiniz ama koşula bağlı, onu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle bakın yargılama var, mahkemeler var. Bir takım sorunların çözülmesi lazım. Geçmişteki bir konuyla alakalı, geçmişteki bir insanla alakalı olabilir. Ya da insanlarla alakalı olabilir. Yani bunların özür mü dileyeceksiniz, gideceksiniz, hani iş ilişkinizi normale mi dönüştüreceksiniz? Bir takım gizli kapaklı durumlar var, bunları mı açıklayacaksınız? Artık bilemiyorum ama bakın bunlar da haberdar olmuş gibi burada üflüyor. Yani aslında burada bir hikaye anlatılıyor ama o hikayeden bahsetmeyeceğim. Çünkü konu sapabilir. Arkadaşlar geçmişle ilgili bir takım mevzuların sorgulanma süreci bittikten sonra köşeyi dönme e, ihtimaliniz yüksek. Onu söyleyebilirim. Burada işbirliği, beraber çalıştığınız e, insanlardan bir kere uzaklaşmanız gerekecek olabilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani beraber iş yaptığınız, işte ne bileyim sizi onore eden, işte e, bir tek bir ekibinizin bir parçası ya da ekibin ekibin bir parçası olarak siz buradan ayrılmak durumundasınız. Şansınızın dönmesi için arkadaşlar onu söyleyeyim. Bana öyle geldi. Yani bakın beraber iş yapmaktır bu yani. Ee, yani burada istişare konusu var. Bir, buradaki eserle alakalı, kilisenin bir duvarıyla alakalı bir çalışma var. İşte dediğim gibi kartların çok anlamına girmek istemiyorum ama siz benim dediğim şekilde bunu yorumlayabilirsiniz. Burada da bir terk ediş var. Başka bir kıyıya, başka bir yere geçmeniz gerekiyor. Bakın köşe, köşeyi dönmek için. Öncelikle şu ortamdan e, uzaklaşmanız gerekecek olabilir arkadaşlar. Tabii siz bilirsiniz. Bu tamamen sizin seçiminiz. Bakın yani burada sanki uzaklaşmışsanız da yeni bir şeye bakıyorsunuz. Yeni bir şeyi değerlendiriyorsunuz ve yeniden başlıyorsunuz. Evet, köşeyi böyle aşağı doğru dönüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. O öyle ya, o yüzden öyle söyledim. Köşeyi dönüyorsunuz ama dikkatli olun. Yani burada Joker'in enerjisi tamam güzeldir. Yeni bir başlangıç süreci sizi bekliyor. Hatta bakın bu sorgu süreciyle, mahkeme süreciyle bu yeni başlangıç süreci de şu anda aktif olabilir. Onu söyleyeyim. Yani e, zaten yakın zamana bakıyoruz. E, bu sebeple arkadaşlar e, bir takım eski işbirlikleri, eski konuların e, geride bırakılması ve sorgulama mahkeme sürecinin bitmesi gerekecek. Onu söyleyeyim. Ardından size bakın yeni bir fırsat gelecek ve o konu, o fırsatla alakalı yola koyulacaksınız. Bu da şu da hani bundan sonraki şu aşamada şansınızın döndüğü, köşeyi döndüğünüz zaman olacak arkadaşlar. Evet. E, ne kadar bir vade? Üçlü bir vade gerekebilir. Altılı bir vade olabilir e, bunların çözümlenmesi için. E, bunu da e, söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet, sizin de açınız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizinki biraz koşula bağlı, haberiniz olsun. Dediklerimi dikkate alabilirsiniz. Tabii ki de kararı verecek olan sizsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, köşeyi dönecek misiniz? Bu turuncu makarayı seçenlerle devam ediyoruz. Köşeyi dönebilecek misiniz? Bakalım sizi neler bekliyor. Bu arada köşeyi dönmek anlamını bilmiyorsanız lütfen video açıklamasını dinleyin arkadaşlar. Direkt desteğe atlıyorsunuz biliyorum. Onları bir dinleyin isterim. Dinlemeniz önemli. Hani boşuna konuşmuyoruz orada. Ayrıca emeğe saygısızlık oluyor böyle direkt şeye atlamanız. Onları dinlemeniz önemli. Tekrardan belirtmek istiyorum. Evet. Köşeyi dönüyor musunuz? Ay bu nedir arkadaşlar yani kader çarkının altında kılıç dokuzlusu. Köşeyi döneceksiniz ama vadesi var. Onu söyleyeyim. dokuzlu ya da onlu bir vade diyebilirim. Ee, yedi de olabilir. Artık bilemiyorum. Bunlar e, ne olabilir? Ay olabilir. Hafta olabilir. Öyle e, düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir kere sizin bu endişe durumundan bir uzaklaşmanız gerekiyor. Ya buraya bir tane daha kart alasım geldi ama kartlar yanımda değil arkadaşlar. Kaderinde yazılı dostum diyor. Yani burada kader çarkı kaderinde yazılı ama alttaki konu nedir yani? Gerçekten bu e, sıkıntı verdi şimdi. E, kaderinde yazılı, yani buraya ile ilgili bir kart alıp e, geleceğim arkadaşlar. Hatta desteği alayım, beraber seçeriz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben içimden geldiği zaman kartları alırım. Bu kartlar kendileri çıktı. Onu söyleyeyim. Ee, büyücü, kılıç dörtlüsü ve tılsım onlusu. Bir kere arkadaşlar yani burada ilişkilerle alakalı, sizin ilişkilerinizle alakalı aile konusu da söz konusu gündemde olabilir. Ya böyle bir aile, ya aile durumu sizi birazcık e, çıkmaza sokuyor gibi. Bakın bu şey. İşte o da zaten kader çarkıyla alakalı aslında. Ben daha çok bunu aileye bağlayacağım. Ya da aile kurmakla alakalı bir durum. Ama merak etmeyin arkadaşlar, büyücü durumları sizin lehinize doğru çevirecekmiş gibi görünüyor. Onu söyleyebilirim. Endişeyi, uykusuz geceleri, dertlenmeyi, kederlenmeyi bir kenara bırakmanız gerekecek olabilir arkadaşlar. Ee, bir aile kurduktan sonra işler rayına girecek olabilir. Ama bu da çok uzun bir vadeyi gösterir. on, onlu bir vade, yine on çıktı, on çıktı, kupa onlusu. Neden aile diyorum? Aile, aile arkadaşlar yani. Bir tanesi zengin aile, bir tanesi duygusal aile e, versiyonu çıktı. Köşeyi döneceksiniz ama böyle nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle güzel bir parasal kaynak gelip şöyle bir ailenizi kurduktan sonra olabilir. Kendi düzeninizi kurduktan sonra olabilir. Ee, yalnız rakiplere dikkat, bakın düşmanlar size saldırıda bulunacak olabilir. Burada sizin bir değnek kralı gibi kendinizi savunmanız ve gücünüzü, otoritenizi göstermeniz önemli olacaktır. Yani köşeyi dönüyor musunuz? Evet dönüyorsunuz ama zamanı var arkadaşlar.
Bir takım kadersel döngülerden geçmeniz gerekecek. Ee, evet. Yani bir de burada bir kişi etkisi de var. Bu tılsım şövalyesi bir kişiyse arkadaşlar bana başka bir kişi gibi geldi. Yani bu siz değilsiniz bence. Ya da işte kaynağı elde edip ondan sonra kendi hayatınızı kurduktan sonra da olabilir ama bu bir kişi de olabilir. Bir kişi sanki size bunun kapılarını açacakmış gibi de köşeyi dönmenize vesile olacakmış gibi bir hali olduğunu da bir durumun olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, hatta iki kişiden de söz edebiliriz. Yani bakın bu değnek kralı ile cebelleşmeniz de gerekecek olabilir. Hani bu size getirirken bir teklifi ya da bir fırsatı, bir e, durumun, e, durumdaki gelişmeyi bir de bununla cebelleşmek durumunda kalacak olabilirsiniz o sırada. Hani bu, bu kişiyle uğraşacak olabilirsiniz arkadaşlar. Bu değnek kralıyla. Bu da bakın size de, e, size doğru geliyor yani. Yalnız bu en ağır şövalyedir, onu da söyleyeyim. Yani ağır ağır böyle etrafı izleye izleye, düşüne düşüne, elinde hesap kağıdı, hesap yapa yapa gelecek arkadaşlar yani. Ee, biraz zamanı var sizin köşeyi dönmenizin. Ama bu konu üzerinde çalışıyorsunuz ve büyücü devrede arkadaşlar. Yani görece daha pozitif diyebilirim. Daha potansiyel taşıyan, köşeyi dönme potansiyeli taşıyan bir açılım oldu bu da. Umarım anlaşılmıştır. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.